Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar günlerden on altı Ocak iki bin yirmi üç. Bu videomuzda size Ticaret Bakanlığı'nın e ihale nokta gov nokta t r internet sitesinde ihale usulüyle sattığı, e-ihale usulüyle sattığı bir araç var. Henüz ilanda değil arkadaşlar. Aracın videosunu ben buldum. Videosunu size göstereceğim. Araç bir hafta on gün içinde, e, ilana girecek arkadaşlar. İlana girmeden önce ben buradan kanaldan aracın incelemesini yayınlayacağım. Beraber aracı inceleyeceğiz. Resimleri, videoları. Mercedes A M G G T kırk üç arkadaşlar aracımız. E, ilgilenenler varsa, e, araçla, e, e, aracıyla ilgili videoyu iz-, inceleyebilirler ve, e, araçla ilgili bilgiyi bu kanaldan, bu videodan öğrenebilirler. Aracın şu an internet sitesinde, e, videosu var. E, fiyatı, e, in-, ilana çıktığında fiyatına bakarız arkadaşlar. Ben, e, size, e, malum sarı sayfa ilanlardaki bildiğimiz S harfiyle başlayan aracın güncel şu anki fiyatını göstereceğim. Onu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Ortalama aynı düzeyde bir araç sarı sayfalarda ne kadar ve şu anda, e, Ticaret Bakanlığı'nın sitesinde çıkan aracın fiyatı ne kadar? Ayrıca aracın ihale gününü beraber inceleyeceğiz. Kanalı, e, takipte kalın arkadaşlar. Beğeni ve abone, e, olup bildirimleri açarsanız aracın ihalesini de size canlı olarak göstereceğim arkadaşlar. Araç kaç paraya satıldı? E, araç, e, beş yüz elli altı yüz beygir arasında arkadaşlar. Ona hepsini, bütün detaylarına şimdi bakacağız bu videoda. iki bin yirmi model, e, elli yedi bin mi elli dokuz bin mi ne öyle bir kilometrede arkadaşlar. Onu da bakacağız. Hepsini size şimdi göstereceğim detaylı olarak. Çok süper, dehşet bir araç arkadaşlar. E, Türkiye'de sayılı olduğunu düşünüyorum Mercedes A M G G T kırk üçün. İlgilenen arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilirler. Aracın teknik özellikleriyle ilgili size bilgi veririm. Ee, hemen, e, videomuza geçelim. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Aracın canlı ihalesini, e, de bu videodan göreceksiniz. E, bir hafta içinde, on gün içinde en geç ihalesi olur. Size buradan, bu kanaldan paylaşırım arkadaşlar. Hemen şimdi aracı incelemeye geçiyoruz.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar tekrar. Şimdi e, size aracı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın, aracın şu anda videosu elimde arkadaşlar. MERCEDES A M G G T kırk üç dört matik iki bin on dokuz model, silindir hacmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz C C, benzin hibrit, otomatik vites, elli dokuz bin iki yüz doksan beş kilometrede arkadaşlar. Aracın ambara geliş tarihi on dört Aralık iki bin yirmi iki arkadaşlar. Çalışarak gelmiş gördüğünüz gibi. Yani çalışarak geldiyse burada, e, herhangi bir motorunda sorun olmadığı anlamına gelir arkadaşlar büyük ihtimalle. Bunu ilana düştüğünde, e, size eksper raporlarını da incelediğimde daha detaylı anlatacağım size. Bakın, video çekim tarihi de yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki arkadaşlar. E, şimdi videoyu devam ettiriyorum arkadaşlar. Sesini kısacağım videonun. Evet, bakın şu şekilde araç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siyah. E, Türkiye'de sayılı bulunuyor arkadaşlar bu arabadan. E, biliyorsunuz, e, kanun gereği muhtemelen, e, araçta bir, e, yasaklı madde bulunması halinde devlet araca el koyma hakkı var arkadaşlar. Ya bu sebepten olabilir ya da, e, aracın gümrükle ilgili, e, bir, e, sıkıntıdan dolayı bizim gümrüğe takılmış olabilir ve araç alınmamış olabilir, e, gümrükten. E, ya da, e, bir herhangi bir gurbetçi, e, aracı gümrüğe terk etmiş olabilir ama o düşük bir ihtimal görünüyor. Yani böyle bir araç gümrüğe bırakılmaz diye düşünüyorum. E, araç bu şekilde arkadaşlar. E, videosunu beraber izleyelim. A M G'den anlayan arkadaşlar muhtemelen bu aracın, e, teknik özelliklerini daha iyi bilirler. Ne tarz bir performans sahip olduğunu. E, beraber, e, sarı sayfalardaki ilanlardan aynı aracın fiyatını ve, e, teknik özelliklerini inceleriz arkadaşlar. Araç, e, gördüğünüz gibi gayet temiz. Henüz elli dokuz bin kilometrede. Epey Bakımlı. Arkadaşlar, bu aracı ilana çıktığı tarihten itibaren e, ihalenin başlamasına yirmi dört saat kala, yani bir gün öncesine kadar, e, daha doğrusu bir gün öncesinden öncesine kadar, yani yirmi dört saat önceden, yani son gün harici, bir gün öncesi harici iki gün önceden gidip aracı yerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Gidip e, ustanızla veya arabaçtan anlayan biriyle araca gidip yerinde e, bakabilirsiniz. E, giderken yanınızda bir kaporta test cihazı götürün örneğin. Boyası şeyi var mı, ama ben pek araçta bir şey göremedim arkadaşlar. E, yani cillop gibi görünüyor. E, çok temiz ve performans olarak da sizi gayet tatmin edecektir. E, bu aracı almak isteyen e, zengin e, müteahhitlerimiz vardır diye düşünüyorum. İlgisini çeken e, çok efsane bir araba. E, alan zarar etmez arkadaşlar. E, ortalama fiyatı ben sarı sayfalarda biraz araştırdım. E, ortalama yedi buçuk milyon sekiz milyon civarı. E, onlara tekrar sizinle bakacağız arkadaşlar. E, öncelikle videoyu sonuna kadar izleyelim istiyorum. Böylelikle araçla ilgili e, daha iyi fikir sahibi olabilirsiniz. Araç Mercedes A M G G T kırk üç diye geçiyor. dört matik. Motoru da bu şekilde arkadaşlar, size gösteriyorum bakın. Ee, bu arkadaşlar e, sanırım yapan kişinin A M G'lerde imzası oluyor. Şu ön taraf panelde bakın. Kırmızı ile gördünüz mü? Orada yapan kişinin imzası oluyor arkadaşlar motoru. E, Mercedes'te biliyorsunuz ki çok fazla e, Türk arkadaşımız çalışıyor. E, yani muhtemel odur ki e, Türk bir arkadaş da bu aracı motorunu yapmış olabilir veya komple aracı yapmış olabilir. Orada ön panelde yazan e, şöyle bir e, küçük metal plaka var. Onun üzerinde yapan kişinin e, imzası oluyor arkadaşlar. Aracın gördüğünüz gibi altı, üstü, her yerine bakabilirsiniz. Ben gayet temiz gördüm. Herhangi bir çizik, vuruk bir şey tespit edemedim. Detaylı ekspertiz raporuna bakarız arkadaşlar. Detaylı ekspertiz raporunda neler yazıyor? Oradan daha iyi bir fikir sahibi olursunuz. Araçta bir turbo var. Ee, yani çok performanslı bir araç. Bu araç sanırım e, bu araçlarla ilgili Doğan Kabak daha iyi fikir sahibi. Aslında e, kendisi de bu aracı yani duyarsa Antalya e, Tasiş Gümrük Müdürlüğü'nde Ticaret Bakanlığı'nın inceleyebilir. Orada çekim veya e, her türlü şeye izin veriliyor arkadaşlar. Paspaslarına kadar A M G gördüm.
gibi e, video ve e, çekim yapabilirsiniz. Dediğim gibi e, aracı da yerinde çekebilirsiniz. E, yani Doğan Kabak da isterse gidip çekebilir arkadaşlar. Evet, araç bu şekilde. Ben e, aracı e, şöyle yapacağım. Size e, aracın e, sarı sayfalardaki e, ilanını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aynı aracı ben sarı sayfalarda e, buldum. Şuradan e, Mercedes A M G G T kırk üç dört matikleri listeledim. Filtrelerden e, model iki bin on dokuzu seçeceğim. En düşük, çünkü araç iki bin on dokuzdu. Evet, burada tamam diyorum. Sıralamada en düşük fiyatlardan başlamak üzere diyorum. Arkadaşlar en düşük bakın şurada İstanbul Şişli diyor. Bir tane buna bakabiliriz. Bakın bu şekilde araç. Gördüğünüz gibi. Evet, araç fotoğraflarını gösteriyorum size. Evet, aracın fiyatı arkadaşlar altı bin, e, <laughs> pardon altı milyon beş yüz elli bin lira. dört Ocak'ta ilana girmiş. iki bin on dokuz model, kırk beş bin yüz yetmiş beş kilometrede, üç yüz altmış yedi beygir arkadaşlar. Evet, şöyle özellikleri var. Boyalı ve değişen parçası yok diyor. Ee, araç gördüğünüz gibi e, altı milyon beş yüz elli bin lira en düşük fiyatı arkadaşlar. E, muhtemelen ihalede ben e, bu altı milyonlu rakamlarda kapanacağını düşünüyorum. altı milyon üç yüz, altı milyon beş yüz veya yedi milyon, çünkü bu araç gördüğünüz gibi beyaz arkadaşlar. Siyah daha çok tercih edildiği için ben e, muhtemelen e, şu araçla aynı klasmanda e, satılacağını, aynı fiyat e, düzeyinde satılacağını düşünüyorum, siyah olmasından kaynaklı. Bakın arkadaşlar, ortalama bu araçla aynı diyebiliriz. Bakın G T kırk üç. Yanılmıyorsam şu arkada G T altmış üç yazmışlar ama resme bir detaylı bakalım. Evet. Ya burada G T altmış üç yazıyor ama ilan G T kırk üç olarak girmiş. Artık onu bilemeyeceğim yani sebebini.
Şöyle fiyatına bakarsanız arkadaşlar yedi milyon iki yüz elli bin lira. Ee, daha önce hatırlıyorsanız bir tane Mercedes e, C yüz doksan A M G G T R vardı. dokuz milyon, yani sekiz milyon dokuz yüz küsür, dokuz milyon civarına satılmıştı. Arkadaşlar benim tahminim bu araç ihalesi de yedi milyon yüz, yedi milyon iki yüz civarında bitecektir diye düşünüyorum. İhale, araç ihaleye çıktığında e, tekrar e, ihale günü ben e, size e, ihaleyi canlı izleyeceğim. Canlı e, yayınlayacağım ve e, beraber ihaleye bakarız arkadaşlar. O yüzden lütfen e, takipte kalmayı unutmayın. Abone olun, bildirimleri açın. E, ihale günü canlı yayın açacağım. Beraber e, canlı yayından ihaleyi takip ederiz arkadaşlar. Yani video olarak yüklemeyeceğim. Direkt canlı yayın açacağım. İhaleyi izleyeceğiz arkadaşlar. Canlı olarak nasıl kızıştığını size göstereceğim. Ee, evet, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, videoyu e, beğenip e, like tuşuna basın lütfen ve e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda e, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.